Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videomla karşınızdayım. Bu videomda Toca Life World paketi açacağız arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar makasımızla şimdi ilk olarak paketimiz böyle. Şimdi arkadaşlar kesmeye başlıyoruz. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şu anda kesiyoruz. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi ilk paket gerçekten içinde ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar, birinci paketimiz budur. Arkadaşlar şimdi açıyorum paketimizi. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Evet, şimdi içini... Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tişörtümüz çıktı. Çok tatlı. Arkadaşlar şöyle diziyorum. Şimdi ikinci paketimi çekiyorum. Arkadaşlar böyle bir paket çıktı. Acaba nasıl bir şey gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle hemen bunu da güzelce ne kesiyoruz. Arkadaşlar bir tane oyuncak çıktı. Aşırı tatlı, bakar mısınız? Bunu da hemen buraya koyuyorum. Paketimiz şöyle. Şimdi ikinci paketimizi çekiyoruz ve böyle bir paketimiz çıkıyor. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi abone ol yazıyor. Bu da size bir özentimiz. Özentim. Evet arkadaşlar, ikinci de şöyle bir elbisemiz çıkıyor. Şimdi hemen diğer paketimi alıyorum. Böyle bir paketimiz çıkıyor. Hemen bunu da kesiyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi kesiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bunun içinden ne çıkıyor acaba? Arkadaşlar kombinimiz ne olacak acaba? Şöyle bir kuromili şapka çıkıyor. Gerçekten çok şirin. Şimdi ikinci paketimi açıyorum. Ve şöyle bir paket çıkıyor. Acaba içerisinde ne var? Çok şirin paketler arkadaşlar. Şimdi bunu da kesiyoruz. Bakalım içinden ne çıkıyor. Arkadaşlar <laughs> biraz daha kesmemiz gerekiyor. Evet, ne çıkacak bakalım. Arkadaşlar, şu ayakkabılar, ayakkabılara bakın. Çok şirin ayakkabılar. Şimdi şöyle bir paketimizi açıyoruz. Bunu da güzelce ne kesiyorum. Bakalım bunun içerisinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şöyle yine kromili bir mayomuz çıktı. Gerçekten çok şirin. Şimdi hemen ikinci paketimizi alıyorum. Şöyle yine çok şirin bir paketimiz var. Şimdi bunu da güzelce ne kesiyorum. Evet, bunun içinden ne çıkacak acaba? Açıyoruz. Arkadaşlar, çok tatlı. Yine bir oyuncağımız kromili. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci paketimizi açıyoruz. Bu da pembiş bir. Çok güzel renklerde arkadaşlar bu arada gerçekten. Bunun içinden de ne çıkacak acaba? Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar, bakar mısınız şuna? Çok şirin. Hepsi kromili ve aşırı tatlı şeyler çıkıyor. Gerçekten benim de çok hoşuma giden şeyler var burada. Evet arkadaşlar, şimdi bu paketimizi açıyoruz. Şöyle. Bu da çok tatlış bir paketimiz yine.
Evet, şunu da hemen açıyoruz. Evet. Hii, ya çok şirin şeyler çıkıyor. Arkadaşlar burada ikinci ayakkabımız şu şekilde. Evet, şimdi böyle e, turuncu bir paketimizi açıyoruz. Hemen bunu da güzelce ne açalım bakalım bunun içinden ne çıkıyor. Evet, bir dakika. Arkadaşlar böyle bir gömlek çıktı. Yani çok hoş şeyler çıkıyor gerçekten. Ee, benim de çok hoşuma gidiyor. Şimdi hemen ikinci paketimizi açıyoruz. Ay pardon arkadaşlar, ikinci değil. Bunu da kesiyoruz. Ve arkadaşlar bu arada abone olmayı da unutmayın. Bundan ne çıkıyor? <gasps> Kuru mili bir elbise. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten benim de çok sevdiğim elbiseler e, çıkıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an en heyecanlı kısımdayız. Hepimizin en heyecanlı olduğu kısım. Karakterimiz geliyor. Bakalım karakterde ne var arkadaşlar. Gerçekten bu arada gördüğünüz gibi bu ayrı renklerde süslenmiş hep, hepsinden. Buna da dikkat edin. Dıttırı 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 dıttırı. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Tada! Çok tatlı değil mi? Aşırı şeker. Bu da Kuromi karakterlerimizden biri arkadaşlar. Gerçekten e, çok güzel şeyler çıktı ve şimdi kombinlerini e, yapacağız. Videoyu durdurup geliyoruz. Şimdi arkadaşlar kıyafetlerimizi dizdik. Şöyle gördüğünüz gibi çeşit çeşit çok güzel kıyafetlerimiz var. Arkadaşlar ben hemen kombini yapıp geliyorum.
Arkadaşlar şimdi kombinimi yaptım. Ve şimdi sürpriz kombinimi sizlere gösteriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir karakter. Ben de bu karakteri çok beğendim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, hepinizi çok seviyorum.